Sakarya Ticaret Borsası'ndayız. Arka arkaya ürettiği projelerle Sakarya'nın gündeminde. İzlenebilir hayvan pazarı projesiyle yine gündemde. Projenin mimarlarıyla birlikteyiz. Kendini tanıyacağız. Sizi tanıyabilir miyiz ilk önce?
Öncelikle merhaba, İsmim Emine Eryüzlü, İzlenebilir Modern Hayvan Pazarı Projesi'nin koordinatörüyüm. 2011 Nisan ayından itibaren 12, 13 aylık süreç içerisinde proje danışmanlık biriminde Sakarya Ticaret Borsası'nda çalıştım. Bu projede de 3 aylık projede koordinatörlük yapacağım. İzlenebilir Modern Hayvan Pazarı projemizde hayvan pazarının içerisinde izlenebilirlik platformunu kuracağız. Hayvanların giriş esnasından müzayede salonunun çıkışına kadar tüm sistemiyle izlenebilirliğini sağlanacak. Hayvanların giriş kısmında alıcı ve satıcı için kart sistemi oluşturacağız ve barkod sistemleriyle ve bu kart sistemiyle girişinden çıkışına kadar hayvanın kimlik bilgilerine ulaşarak bütün sistemi kontrol edebileceğiz. Bu proje örnek model proje olacak. Evet, ilk bu proje. Barkod sistemini hayvan pazarının içerisindeki bu izlenebilirliği sağlayan ilk projemiz. Yani bizim projemiz diğer oda ve borsalara örnek model proje olarak sunulacak.
Şaduman Tokcanlı.
Siz neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Ben de projenin muhasebecisiyim.
Tabii ki Dilek Angın, Sakarya Üniversitesi öğretim görevlisiyim. Projede danışman olarak görev almaktayım. Projenin sürdürülebilirliği ve diğer faaliyetlerinde arkadaşlarla birlikte ortak çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz.
Ben Sakarya Ticaret Borsası'na Genel Sekreter Yardımcısıyım. Proje ekibindeyiz. Arkadaşlarla birlikte bu projeleri yürütüyoruz. Projemizin önemli bir ayağı da eğitimlerimiz olacak bizim. Ama hep birlikte projeyi yürütme amacımız. Eğitimlerimizle birlikte muhtarlarımız, veteriner hekimlerimize bir seminerimiz olacak. Aynı zamanda borsamıza üye olan hayvancılık sektöründeki gruplarımıza veya işte Sakarya'daki bu sektörle ilgili kurum ve kuruluşlara da bu eğitimlerimizi yapacağız. Bunların duyurusu olacak. Buradan da inşallah hepsine katılmasını istiyoruz üyelerimizin de.
Abdullah Keskin, Tarım İl Müdürümüzle birlikteyiz. Sayın Müdürüm hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Bu projeyle ilgili düşüncenizi alabilir miyiz?
Şimdi evet, teşekkür ediyorum. Sakarya Ticaret Borsası Başkanı, Genel Sekreteri, yönetimdeki Meclis Başkanı ve üyelerine gerçekten ben de teşekkür ediyorum. Türkiye'de hayvancılık açısından bu konuya el atıp duyarlılık gösterdikleri için ayrıyeten Sakarya ilimiz gerçekten hayvancılık ve bitkisel üretim açısından potansiyel bir il. Gayri safi milli hasılası Türkiye ortalamasının çok üzerinde. Bu da şunu gösteriyor. Yani hem hayvancılık hem bitkisel üretimin Sakarya ilimizde gerçekten yapılabilir ise dört dörtlük Hem ekonomimize hem ülkemizin gelişmesine büyük katkıda bulunacak. Özelde bugün ticaret borsamızın bu projesinin açılışına geldik. Genel sekreterimiz açıklamalarını yaptı. İlimiz gerçekten geçit bölgesinde olması hasabıyla hayvancılığın yoğun hareket alan içerisine giriyor. Bu kayıtlılık esası olmazsa olmaz. Yani bütün gelişmiş ülkelere baktığımızda bu kayıtlılık sistemini görüyoruz. Hem hayvan hastalık ve zararlarıyla mücadele noktasında hem devletimizin bu konuda üretimi yönlendirmesi açısından bu tür projelerin çok büyük katkısı olacağına inanıyorum ben. Dolayısıyla hem ülkemize hem ilimize, Sakarya'mıza ümit ediyorum ki bu proje tamamlandığı zaman, hizmete girdiği zaman başta hayvancılığımıza, tarımımıza, üreticilerimize büyük katkısı olacaklardır. Sakarya ilinde 60 bin tane çiftçimiz var ama bunların 39 bin tanesini biz kayıt altına almışız. Yani nereden baksanın
Yarıya yakını.
üçte biri hala kayıtsız. Özellikle hayvancılık noktasında da 2 Haziran'a kadar bakanlığımız son bir kez daha fırsat verdi. Kayıtlı olmayan hayvanların, küpeli olmayan hayvanların mutlaka kaydedilmesi gerekiyor. Kaydedilmeyen hayvanlara, işletmelere de 5996 sayılı yasa çerçevesinde çok ciddi yaptırımlar geliyor, cezalar geliyor. Biz hiçbir çiftçimizin, hiçbir üreticimizin mağdur olmasını istemiyoruz. Çiftçilerimiz bu konuda duyarlılık gösterip bu kayıtlılık esasına önem verirlerse başta kendilerinin lehine olacak diye düşünüyorum.
Yönetim Kurulu, Borsa Yönetim Kurulu Başkanımızla birlikteyiz. Başkanım, bu projeyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Efendim ben öncelikle Sayın Tarım İl Müdürümüze projemize vermiş olduğu destekten dolayı ve programımıza katıldığından dolayı teşekkür ediyorum. Bu borsamızın sonucunu almış olduğu üçüncü projemiz. İlk projemizde yine hayvan pazarı için yapmış olduğumuz bir ultrason cihazı projemiz vardı. Onu gerçekleştirdik. Burada da barkod sistemiyle hayvanların kayıt altına alınması, belgelenmesi. Zaten bizim ticaret borsasının görevi bir yerde tarımda olsun, hayvancılıkta olsun, kayıt ve belge düzeninin oluşumunda birinci görevi üstlenmektedir. Bu şekilde hem devlete, maliyeye de katkımız oluşmaktadır. Tabii burada önemli olan hayvan pazar park yerinin açılışıyla bu gruptaki meslektaşlarımızın, besicilerimizin hayvanlarının en iyi kalite fiyatla satılmasını sağlamak, alacaklarının en düzgün bir şekilde ceplerine girmesini sağlamak amacıyla şeffaflığı görerek bu yatırımları göze aldık.
Bu yatırımlarımız devam ediyor. Bu sene tam Avrupa'yı bir pazara Sakarya ilimiz kavuşmuş olacak. Bu şekilde besiciler grubuna olan hizmetimiz de bir bölümünü tamamlamış olacağız. Bundan sonraki yıllarda da nasip olursa diğer sektör gruplarımıza hizmetlerimizi devam ettireceğiz.
Farklı sektörlerde çalışmalar yapacağız. Yiğit Bey, az önce çok dinledik ama çok kısa bir şeyler alabilir miyiz?
Ama ben şunu söyleyeyim. Tabii her zaman bizimle berabersiniz Cengiz Bey. Çalışmamızı takip ediyorsunuz. Şuna inanın, Sakarya adına bütün mesaimizi tarım ve hayvancılık sektörü için çalışarak harcıyoruz. Bu projeler gerçekten Türkiye adına çok önemli. Sadece Sakarya adına değil. Çünkü yaptığımız projeler gerçekten Türkiye'de ilkler. Dolayısıyla Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız başta olmak üzere meclisimiz ve yönetim kurulu üyelerimize ben çok teşekkür ediyorum. Her zaman önümüzü açıyorlar. Aynı zamanda Tarım İl Müdürümüz de bizlerle beraber. Biz onlarla aslında bir bütünüz. Ayrı bir parça değiliz. Bunu her zaman biliyoruz ve beraber hareket ediyoruz. Sakarya'nın tarım ve hayvancılık sektörü için hep birlikte omuz omuza mücadele ediyoruz. Projeyi sunarken arz ettim. Şap sorunu çok büyük bir problem. Ama bu Türkiye'nin bir problemi. Tabii biz de Tarım İl Müdürlüğümüzle, ilgili sivil toplum örgütleriyle bir araya gelerek bu sorunu çözebilmek adına gerekli hamleleri yapmaya devam edeceğiz.